Arkadaşlar merhaba, ben Bekir. Yeni Sweet Bonanza bin videoma hoş geldiniz. Bu videomda yedi bin iki yüz kırk liralık bir kasamız var. Kasamızı minimum on katı yapmamız lazım. yetmiş binli seviyelere taşımamız lazım arkadaşlar. Hedefimiz artı yetmiş bin seviyeler. Videoyu izlemeye bir beğeniyle başlarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada oynadığım siteleri ve Telegram grup linkimi yorumlarda bulabilirsiniz. Oynadığım siteler hepsi lisanslı, güvenilir sitelerdir arkadaşlar. Yatırımlarınızda, çekimlerinizde hiçbir problem yaşamazsınız. Telegram'ımızda da küçük bir dayanışma içerisindeyiz. Hem ben hem de diğer üye arkadaşlar anlık bilgilendirmeler yapıyoruz. Sizler de katılmak isterseniz memnuniyet duyuyoruz arkadaşlar. Ayrıca Bir King ve T R Bet'te Sweet Bonanza binde geçerli free spin kodlarım var. Onları da yoruma bırakıyorum. Bir King'de minimum yüz T L yatırımı altı yüz T L değerinde yüz free spin, T R Bet'te beş yüz T L değerinde yüz free spin hediyemiz var arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz. Şansınızı deneyin arkadaşlar. Evet, oyunumuza geçtik. Startımızı verdik. Hadi bakalım Sweet Bonanza bin. Bugünkü hedefimize uğraştır bizi abi. Güzel. Erikler ulan ulan ulan. Güzel abi, morlar geldi. Muzlar da geldi. Üzümler güzel takla. iki yüz otuz iki lira. Güzel taklaydı yani. Kasamızı biraz hızlı yemiş ama sanki yavaştan düzeliyor gibi. Hadi abi, hadi abi. Şu anda bak iki bin lira paramızı yedin ha. Kaç spin olmuş? seksen spinde iki bin lira para. Şu anda yüzde elliden biraz daha iyi bizim şeyimiz, farmımız. Tabii ki daha iyi olması lazım. Daha iyi olursa ileride tünelde, tünelin sonundaki ışığı görebiliriz abi. Hedefimizi görebiliriz. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlara başladım. Genelde Türkiye saatiyle on bir gibi, akşam on bir gibi startı veriyorum. Bazen küçük kasalarla giriyorum. Bazen büyük kasayla takılıyoruz. Sizler de gelmek isterseniz bekleriz. Güzel abi.
Abi şu an farmımız kötü ya. Şu farmın iyileşmesi lazım. Güzel oyunu aldı, aldı ama ödeme yapması lazım. Az önceki gibi bir ödeme yaparsa yalan olduk. Az önceki gibi bir ödeme yaparsa yalan olduk abi. Elma gelir mi? O da gelmedi. Tek tek al. Ulan bin x be. bin x be. Bu var ya ilaç gibi olurdu abi. İlaç gibi olurdu ya. Vallahi dört tane şeker geldi güzel de. Abi şu bin x var ya. Ulan ekranı tertemiz yaptı ha. Ekranı tertemiz yaptı, verdiği çarpana bak abi. <laughs> on numarasın lan. Vallahi on numarasın. Ulan bir de şuna bin x'i öyle denk düşürseydik var ya. Ay. bin x'i orada düşürseydik neler olacaktı. Güzel abi, güzel ödemesini yaptı. En azından kaçtı bin x, sıkıntı yok. Bir daha, bir daha gelir abi. Bir daha gelir. En azından ödeme yaptı. Biz de oyunda tuttu. Şuradan da bir bin dört yüz yetmiş lira. Güzel abi. on altı bin yüz yirmi iki lira para verdi. Süper. Vallahi süper. Hemen betimi yükselttim abi. yüz yetmiş beş liradan farmıma devam. Benim taktiğim bu abi. Ben kasamı sürekli yüze bölerim. O şekilde oynarım. Muzlar da güzel güzel. Yeşiller gelir mi? Ulan karpuzlar, yeşiller güzel duruyordu da. Gelir kalpler ulan be. Güzel abi bak, farmı şu an on numara. Oyun bir sirkelendi, kendine geldi. Bak, az önceki oyunla şimdiki oyunun farkını görebiliyorsunuz değil mi? Ulan ben şu bin x'i de yakalasaydık. Şu an nerelerdeydik he? Şu an nerelerdeydik?
Güzel karpuz da gelecek. Muz güzel, o da geldi. Ulan yeşiller gene altıda kaldı lan. Güzel güzel muzlar da geldi. altı yüz, yedi yüz, dokuz yüz. Güzel farm abi, dokuz yüz yetmiş üç lira. Farmımız gayet iyi abi. Kaç spinimiz olmuş? yetmiş seksen de seksen çarpı yüz yetmiş beşten ne yapar abi? on tanesi bin yedi yüz elli yapıyor zaten. sekize çarparsan iki binde on altı bin. on dört bin civarı bir para ödemiş farmdan. İyi. Bence güzel. E farmdan pardon on dört bin lira ödememiş. beş bin lira bizden yedi. Yanlış hesap yaptık. Bak güzel oyunu aldı. on dört bin desen dokuz bin lira ödeme yapmış. beş de bizden yemiş. Toplamda on dört. Erik gelir. Ulan nasıl düşmedi lan yukarıdan? Elmalar oğlum. Muzlar şey üzümler. Muzlar da geldi. Güzel. Şuraya bir beş yüz on bir liraya bir çarpan alabilseydik. beş yüz on bir liraya. Bari şuraya bir gel. Aynen. Oğlum bizi çarpan yakalayamadık ki. Ya abi. Oyunu aldın güzel güzel de. Vallahi güzel güzel de. Güzel abi, güzel abi. Bak şu takladan sonra var ya, oyunu alsaydın.
Güzel abi, erkenden aldı oyuna. Zaten ödeme almadığım için betimi değiştirmemiştim. Bu güzel oldu. Muzlar gelecek. Ulan tekte kaldı ya. Bu sefer muz geliyor. Morlar gelecek. Lan oğlum şu morlar var ya. Bir gelseydin çarpan da güzeldi ha. Vallahi abi dört bin iki yüz lira para verdi de şu yüz yetmiş beş lira o bet bizi bir yere götürmeyecek. Hemen iki yüze çıkardım abi. iki yüzden devam farmıma. Bak gördünüz mü? Beti değiştirmenin faydaları abi. Of. Vallahi güzel çarpan var ya. Taklamız biraz daha güzel olsaydı. Biraz daha güzel olsaydı var ya. Güzel para verdi abi ama. Güzel para verdi. Sıkıntı yok. Üzümler, erikler of güzel. Karpuzlar da gelir. Maviler de gelir oğlum hadi. Güzel mavi oğlum. Vallahi geldi. Bu sefer koyduk abi. Bu sefer koyduk. on dokuz bin yüz elli iki lira para. Bu sefer koyduk abi. Güzel. Devamını getir oğlum. Devamını getir haydi. yirmi yedi burada var. on beş dakikası da var. Ne yaptı? otuz iki kırk iki. Hadi oğlum, hedefimizin yarısını geçtik. Yapma be. Yapma be. Ama yaklaştık. Sıkıntı yok. Sen ya-, vermeye başladın mı hemen senin üstüne geleceğim abi. dört yüz liradan farm'a devam ediyorum. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Arkadaşlar yorumlardaki kodları kullanmayı unutmayın. Bir de şartları okuyun lütfen. Şartları okumadan kullanmayın. Hatta öyle söyleyeyim ben size. Çünkü bazı yanlış anlaşılmalar oluyor. Bonus şartları önemli abi. Bonus şartları şimdi bazı durumlarda hani Telegram'dan üye arkadaşlar yazıyor. İşte sıkıntı yaşadıklarını, problem yaşadıklarını işte bonuslarla alakalı. Şimdi bonus şartlarını okuyup da yani haklı bir sebepten dolayı site güzel abi oyunu aldı. Haklı bir nedenden, dol- nedenden dolayı site bonusları iptal ederse şimdi ben de bir şey yapamıyorum. Şimdi haksız bir durum olsa okey, ama ortada haklılık varsa, bir taraf haklıysa maalesef ki ben de bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Yani iyice okuyun, iyice anlayın. Lan şu ekranlar güzel geliyor aslında da. Yapma oğlum ya, yapma oğlum ya. dört yüz liralık oyundayız. Para vermedin ki. iki bin üç yüz lira, dört yüz lira hiçbir şey ki. beş kat abi. Vallahi beş kat. Hadi abi, hadi abi. Tekrardan oyun al bizi. Sana zahmet. Vallahi aldı. Güzel. Güzel abi. Hadi bakalım. Hadi Switch'im. Of, ekran yakaladık. Ekranı yakaladık. Şimdi sıra çarpanda abi. Şimdi sıra çarpanda. Ver oğlum, verdi. Güzel. Verdi vallahi, verdi vallahi. yirmi iki bin yüz yetmiş altı lira. Ekranı verdi. Çarpanı bekliyorduk. Çarpan da geldi. Mavilerde sıra. Oğlum bu sefer morlar gel. Bu sefer ulan morlar gel be. Of of of, çarpanımız. Lütfen çarpan at abi. Üzümler artı çarpan. Çarpanımızı at. Lan çarpanımızı at da küçük atlan lan. Neyse abi, sıkıntı yok. on yedi bin yüz otuz altı lira para. Nereye geldik abi? Hedefimize geldik. Nereye geldik? Hedefimize geldik.
Güzel abi, güzel güzel güzel. Switch'in sonunda kasayı patlattı. Senin ben canını yerim Sweet. Karpuzlar abi. Maviler gelir mi? Lan bari bir çarpan düşseydin ya şu üç yüz altmış sekiz liraya. Neyse, canın sağ olsun Switch'im. Canın sağ olsun. Hedefimiz yetmiş bin liraydı. Şu anda kasamız yetmiş dört bin dokuz yüz seksen lira. Daha fazla devam etmeyeceğim arkadaşlar. Kasamızı süper katladık. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Oynadığım sitelerin linki aşağıda. Kendinize iyi bakın.